Evet, herkese merhaba. Evet, bu Türkiye'deki son saatlerim. Aha, yani evet, öyle denebilir. Anlatacağım bir dakika. Evet, ben bugün Amerika'ya gidiyorum. Bir akademik yılımı orada geçireceğim. Ee, ondan önce dört gün bir tatil yapacağız. Bu arada sırtımdaki nezle var çünkü sırtım çok acıyor. Son iki gündür. Yani son bir haftadır <laughs> falan aslında ama. Ee, şimdi Kaşkuyu'ya gelmişim. Ha, şuna söyleyeyim. Uçağım e, bugün akşam on sekiz otuzda kalkıyor. O yüzden en geç üç gibi or yani pardon iki, iki buçuk gibi orada olmamız gerekiyor. Çünkü çok koşturmalı bir gün olacakmış gibi hissediyorum ama bilmiyorum, bakalım. Şimdi bu yakınlarda bir yurt içi kargo var. Oraya bırakıp geleceğim. Ee, evet. O zaman let's go. Evet, şimdi kargomu bıraktım, geri geldim. Şey, annemin oraya, annemin yanına. Ee, yukarı çıkacağım. Annemin saçının kesilmesini bekleyeceğiz. Ondan sonra çıkıp eve gideceğiz. Evet. Evet arkadaşlar, pasaport kontrolden geçtim şimdi. Annem bekliyorum. Annem bir arkamdaydı. Burada galiba buraları çekmek yasak da neyse. <laughs> Oy. Evet, şu an annem bekliyorum. Sanırım anneminkine de basacak. Yay! Anne, uçuşla ilgili hislerini almak istiyorum.
Ee, heyecanlıyız.
Yalan. <laughs> Yok öyle şey. Ama sürünüyorum <laughs> biraz yani.
Tamam peki.
Omuzlarım kopmuş olabilir bir ihtimal. Var öyle bir ihtimal. Evet. Şey diyormuşum. Şimdi şuradan gireceğiz biz lounge kısmından. Özel yolcu olduğumuz için. Gel gel dedim.
Ha, öyle mi?
Bize yüz seksen lira kazandırdı. <laughs> yüz seksen liramızın gitmemesi gibi bir şey oldu.
Ben de göndereyim.
Selin Hanım benim. Selin, Selin, Selin. Herkese göre ben yabancıyım. Evet, yüz seksen lira kazandık. Yani kazanmadık da işte kaybetmedik en azından. Ay ayağım çok kaşındı, bir dakika.
Tamam, şimdi ben de göndereyim.
İçeceğimi çekti adam.
Hı?
Fotoğrafını çekti içeceğimin.
Ha, niye?
Ne bileyim anlamadım. Just a moment please dedi. Tabletle çekti. Thank you dedi. Ben dedim ki önemli değil. Aa <laughs> falan oldu.
Aa, senin telefonunda bunlar. Hemen gönder.
E, ne?
Hem Ee, o zaman e, şöyle dediğim gibi Özlem'e baktırdım ben, benim şeyleri gelebiliyor o dosyalarım çünkü.
Evet. Şimdi teyzemlerle, daha doğrusu ablamlarla konuştum. Ablam anneannemle.
Hani kayıt edilmiş hiçbir şey yok, dosya yok.
Açtım.
Demek ki şey yapmış.
Biraz bundan yiyelim.
Hani önceki e, hocamızın üzerinden konuşarak belki de notlar aldı.
Ee, beş buçukta boarding başlayacak. Birazdan o yüzden şeye gideceğiz, kapıya gideceğiz.
Yazılıyor. Ee, ilk etapta yaptığımız çalışma üzerinden o zaman gidiyoruz.
Öyle.
Yani e, onlara şey olarak, teklif olarak gönderdiğimiz çalışma üzerinden
Umarım bütün yutkunma seslerimi dahil duymuyorsunuzdur. Çünkü iğrenç bir ses. Uçakta varsa televizyon ekranında Avengers izleyeceğim.
Onu kaydetmiş.
Endgame varsa özellikle Endgame. Yoksa da ta- iPad'ime indirdiğim şeyleri izleyeceğim. Saat şu an dört elli yedi. New York'ta hava aynen bu şekilde gözüküyor. Hem aydınlık olarak hem bulutluluk olarak. Canlı bu. Şu an sivilce çıkmış, neyse. Birazdan işte kapıya gideceğiz.
Ama şöyle oldu o gün e, biz
Uçakta görüşürüz. Evet. Ama sonra seni aradı ya normal telefondan. Hmm. Anne. El sallasana. Selam.
Şekilde açılır. Uçuş öncesi bebek kemeri ve ilave kemer.
Evet, odamızın manzarası. Yani yeni odamızın manzarası. Böyle yirmi ikinci kat. <laughs> Ben fotoğraf... Burası tuvalet, sanki çok işe yarayacakmış gibi. Burası da yat. Ah, kolum acıdı, yatak. Evet. Burası müthiş manzaramız. Yani şeye e, iki bina arasına bakmaktan bu şeye geldiğimiz ben de iyi oldu bence. Ben de.
Doğru yolda mıyız?
Evet.
Que no me quisiste, pero vas a estar muy triste y así te vas a quedar. Con dinero y sin dinero, hago siempre lo que quiero y mi palabra es la ley.
Hmm. Boğazımı içine içine yakıyor. Evet, çok fena. Oh. Evet, herkese gelecekten merhabalar arkadaşlar. Ben şu an videoyu editliyordum. Ee, videolarımın araları, yani videolar çok uzun olacağı için ara bölmeye karar verdim. Ama videoların başı ve sonu olmadığı için şimdi onları çekiyorum. Ee, bu videonun bu sonu e, burada bırakacağım. Hani diğer şeylere, diğer vloga aktaracağım. Ee, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve abone olmayı unutmayın.
Yeni videolar gelecek. Ee, şu an edit aşamasında hepsi. Çünkü biraz üşendiğim için editlememiştim. <laughs> Artık başladım hani editlemeye falan. Ee, öyle. Şu an burada saat on bir on beş geçiyor. Biraz daha edit yapıp yani diğer videonun editine başlayıp ondan sonra biraz yapıp yatacağım. Çünkü yarın sabah sekizde dersim var. Ee, en son video çekiyordum. Vlog çekiyordum ama unuttum. Ya şu an nerede vlogun neresinde bilmiyorum. Hani videoyu ne kadar ilerlettim hatırlamıyorum. O yüzden ona bakacağım. Ona göre ya yarın ya işte öbür gün çekmeye başlayacağım. Yine biraz böyle karışık karışık. Ee, evet. Bu şekilde. O zaman e, dediğim gibi izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.